Bugün Rauf'la birlikte gülmeme challenge çekeceğiz.
Selam.
Arkadaşlar ben direkt başlayacağım. Bekle, ses aç.
Dışarılardan ses gelebilir.
Abi.
Tüm mahalle konuşuyor.
Niye çekiyorsun? Herkese merhaba. Bugün bir gülmeme challenge yapacağım.
Lan sus.
Daha önce de yapmıştım zaten.
Arkadaşlar dişimizi göster.
Bir arkadaşım yine benim için çok zor yani çok
Böyle arkadaşlar böyle <laughs> gülmek var, böyle dişini göstermek yok arkadaşlar. Dişini gösterirsen yanıyorsun.
komik videolar hazırladı. Eğer gülersen bu videonun altına gelen ve en çok like alan yorum. Bu tamamen için çok zor olacak ama çok eğlenceli olacak.
Dur bekle.
Hemen başlıyorum. Ha, gülmemen gerekiyor değil mi?
Dişini göstermeyeceğim.
Bu tamamen konsantrasyon. Aslında o kadar komik değil aslında. Bence dişimin gözükmediği gülüşler sayılmasın. Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. Bari komikten başlasaydınız.
Let it go.
Bunu biliyorum.
And I rise like the break of love. Let it go. Go.
Serenay Sarıkaya sesli mi?
Arkadaşlar çok komik.
Gülmekten ağlıyorum şu an.
Arkadaşlar çok.
Yeter. Sus. Lan ağlıyorum şu an.
I'm not buying you all that meth.
Çünkü
Efsane mix yapmışlar. Böyle başka şeyler düşünmeye çalışıyorum şu an. Bunu biliyorum. Buna gülmeyeceğim artık. Bunu 300 kere izledim. Buna gülmeyeceğim artık.
küfür ediyor, küfür.
Daha sus. Daha gülmeyeceğim ben.
Şu an patlayacağım.
Sus. Daha gülme.
Tamam.
Yani gülmeyeceğim aslında ama bundan sonra gülmeyeceğim.
Asıl kıyım kaç dakika? 6 dakika.
Ne olabilir ki ya kaydırak?
Of, çok acımıştır o. Semsert çaktı.
Bak bak bak. Dur dur sus. Hala. Bak bak çıldırdı.
Harbi.
I'm a boss ass bitch, bitch, bitch.
Tamam, bu komik değil.
Oh, look at my African American over here. Look at him. Are you the greatest? Do you know what I'm talking about?
Dur, biliyorum.
Sihirbazlık numarası yapmaya çalışırken ben. Bayağı, bayağı dram, bayağı üzücüydü.
Nevicando tantissimo. Vai Pancino, fatti una corsa.
Ya adam köpeğiyle karda yürüyor, ne kadar kötü.
Pancio.
Bir de arkadan söylüyor Pancho.
Arkadaşlar, bu kanalın adı Orkun Işıtmak mıdır nedir?
Evet, Orkun Işıtmak.
Linki artık verebilirsek veririz. Oh yeah.
Bu adama yazık ya.
Diğer
Bu kesin mafya kedisi ya.
Mafya.
En sevmediğim müzik.
Oh yeah.
Çok şekil hareketti be. Çok çok şekil hareketti ya.
Of, portakallar ne gerçekçi.
Hepimiz biliyoruz.
Ay,
Ben bunu biliyorum.
Ben de.
Yok,
Ama gülüyorum.
Oh yeah. Köpek öldü.
Kadın, kadın panda kadının kafasına vurdu.
Şuna bak arkadaşlar.
Bu ne yapıyor? Histerik galiba.
Olsun.
Köpeğe bak. Aptala tamam da.
Ya şu örümcek adam. Ay, şu örümcek adam var ya.
Gülmemem gerekiyordu. Pek başarılı olamadım. Yani İzleyeceğim,
Arkadaşlar, örümcek adam.
Şöyle bak.
Edeceğim ama muhtemelen güldüm. Videonun altına gelecek yorumları bekliyorum. Beğendiyseniz <clears throat> beğen tuşuna basmayı ve
Arkadaşlar.
Bu video bir tane daha gülmeme challenge.
Kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ayrıca şuraya tıklayarak inanılmaz basketbol atışları yaptığım
Evet, gülmeme challenge.
Dur biz bulalım geleceğiz.
videoyu izleyebilirsiniz. Videonun sonuna geldik.
Aynen arkadaşlar, biz bir tane daha bulalım.
Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tekrar okun lütfen.
Video.
Evet.
Nasılmış?
Ben şu gün yok olmaz.
Yorumlardan şarkı yapmak.
O değil.
3,5 milyon. Ha süper. 1 milyon TL'lik arabayla taksicilik 3,5 milyon. Aa bu da süper. Gülersen ölürsün challenge. 3 milyon. Ha? 1 milyon TL'lik arabayla taksicilik yapıyorum. 3,5 milyon izleniyor. Gülmeme challenge yapıyorum. 3 milyon izleniyor. E ben gülmeme challenge yapıyorum. Herkese merhaba. Bakın bugün yine bir gülmeme challenge gülmeyeceğim. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum.
Güvenmiyoruz.
Gülmeyeceğim. Bunun için meditasyon yapacağım.
Yapma.
Şunu şöyle kamerayı şuraya koyayım, gözükmüyor.
Başlıyorum.
Abla klasik yüzünü yap.
Hey, cutie. What are you doing later? Want to go to dinner?
Dur dur.
You don't do dinner.
Bu ne? Şimdi ben peki yapamam.
Why?
Aa şey yapacak.
Yer çok güzel.
Kesin araba çıkacak şimdi. Gold Digger prank yapacak.
That's too bad.
Ferrari.
I don't usually ask twice, but <laughs>
<laughs>
<laughs> Adamın tankı var. Yine dişler gözükmemez.
fuck yeah, it's my tank. There's a what?
Boom.
Abi.
Oh, so now you're interested. Well, no tanks.
<laughs> No thanks.
That's your car. Ah!
GTA San Andreas gibi aynı tank biliyorsun.
Abi hayatımda izlediğim en iyi videoydu.
GTA 5 gibi tanka biliyorsun.
Kesinlikle hayatımda izlediğim en iyi videoydu.
Boom. Ne biliyorum ki. Dişleri çıkmasın onun.
Bence yapma abi.
Sakın denemeyin evde. Dişleri çıktı adam. Aa, dişleri çıktı adamın.
Aa! Aa! Gitti dişleri, gitti ön dişleri. Niye gitti ki dişleri?
Montaj kesin.
Aa! Sen de mi ablacığım yoksa?
Ya saçına dolandı.
Yapma saçı yapma. Yapma saçı da.
Saçı koptu.
<laughs> Ah, kel kaldı kadın.
Burada baktı günlerden.
Aa!
Hayır, onu sakın denemeyin.
Evet sakın denemeyin.
Tam Türkiye'de yapmak istediğim şey ya.
İtiyor eli, geri itiyor. Yok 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 yok. Çok düşecek, belli belli düşecek.
Hadi kral. Kral de of of of.
Çok güzel gitti.
Ama belliydi ya. Amca niye böyle?
Var ya.
Dur dur düşündüğüm şey
Amca böyle bir hareket
Bir
olmadı.
olmaz amca.
kendini salsa duvara yapışır.
Amca gerçekten böyle bir hareket olmayabilir.
Bak şu şu. Ha yok o zaman. Ah no.
Bir şey olmaz abi.
Kaplumbağa.
Oraya montaj koyuyoruz.
Diğeri daha güzel ama ya.
Deli düştü.
Oo.
Oo basket.
Bak senin akranların neler yapıyor, sen neler yapıyorsun. Neredesin sen? Salak. Bir merhaba de.
<laughs> Salak.
İnsan merhaba der. Der misin merhaba? Merhaba der misin? Merhaba der misin? Merhaba, merhaba der misin? Sizi spatula pilavla tanıştırayım.
Spatula bile.
İsim konusunda bir yorum. Böyle hiç tatlı göründüğüne bakmayın siz. Böyle çok çok tatlı görünüyor olabilir ama hiç öyle değil. Tam bir kaos estiriyor.
<laughs>
Şşt, çekilir misin?
Sesini kısıyor.
Küvetten çıkar mısın? Dolaptan çıkar mısın?
Kaos.
Pilav terliğimi bırakır mısın?
Çok pis koktu. Burayı kesiyoruz arkadaşlar. <laughs>
Kesebilirdim.
Oraya minder koy.
Aa, arkaya gidecek o arkaya.
Köpeğe bak.
Aa, arkada biri mi var?
No no.
Aa, let it go.
Of!
Bu acımıştır. Tüfşek.
Aa, yapma.
Ev gitti.
1000 liralık masraftan bu da fazla.
Pencereyi açmışlar.
3000 lira.
Biz orayı keseceğiz. Hayır.
<laughs> Hayata karşı ben. <laughs> Talk.
Aşağı ben onu abime yapmıştım su parkında.
Gandalf'ın bıraktığı sahne gibi.
Bir ittim onu var ya.
No, run.
Şöyle gitti.
İstese yapamaz. Güzel combo yaptı yalnız.
Dedim. 3 nokta.
Küstü.
Yok artık. Ama girdi girdi. Oha! Ah! Uf, oraya yapıştı var ya.
Adamı maymun sandım yalnız.
Kururdu.
Kururdu.
<laughs> Niye öyle?
Bir geriye bir geriye.
Kurudu.
Oradaki beton kurur.
Adamı maymun sandım yalnız.
Bak bak.
<laughs> Niye öyle oldu? Ne oldu, ben onu anlamadım.
Ya bu komik değil. Diğeri çok güzeldi.
<laughs> Çok